Merhaba arkadaşlar, ben Bomb Games. Bugün sizler yepyeni bölümü ya da duyuru videosuyla karşınızdayız. Uzun biliyorum, uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun nedeni şarjım yoktu. <coughs> Şarjım yoktu, kusura bakmayın, şarjım yoktu arkadaşlar. Tabletin de şarjı bitmişti, o yüzden de klasik olarak video çekmedim. Ondan sonra yeni bir seriye başlamıştım ben. Şu yeni bir başlangıç yaptım ya, Survival Sedos Pack falan vardı. Ha, ben yanlış yere girdim işte. Bura işte, ben buraları yaptım. Ama kaydetmediği için sinirim gitti de hiç çekmeyeceğim arkadaşlar. Böyle işte. Her neyse. Ondan sonra arkadaşlar yine bir şeye başladım ben. Futbol serisine. Onu da çekmedi. Onu da çekmeyeceğim. Yani hangi serilere başlayacağım bilmiyorum. Ya nereden bileyim ki ben. Map tanıtımları var. Bir sürü seriye başladık ama bilmiyorum. Ondan sonra bir oyun seçerim böyle kasmayacak oyun içinde. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben Bomb Games. İyi günler. Dur, bitmedi. Bit.